Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma da hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars karakterlerin aksesuarlarına bakacağız. 4 aşamadan geçecek. 20 izlenme aldı video. Brawl Stars bilgileri 2 geliyor. De gençler, lütfen like atın, yani çok uzun oldu. Uzun emek var. 500. Aksesuarlara bakıyoruz dediğim gibi. Brawl Stars bilgilerinin ikinci videosu. 1400 vurdu. Ben Mike'inki. Bununki 6048 vurdu, iyi bence. Yani kötü. Tick'inki 700. Emz'inki 500 vurdu. El Primo'nunki 2000 vurdu. Penny'ninki 1500 vurdu. Burada iki aksesuar olanı iki kere gösteriyorlar. İki aksesuarını da. En aksesuar bence bu 5280 vuruşla Penny'ninki. 3200 vuruşla Rico'nun tek aksesuarı. Darl'ın Darl mı? Evet. Unuttum ismini işte. Neyse. Carl 6000 vurdu. Bayağı iyi bence. 924 vurdu diğer aksesuarıyla yani. Piper 100 çok az yani. Sondan birinciliği kapar. Bea'ninki yani işte. Ama savaşta çok hasar veriyor. Mortis'inki dalmalarda kullanılacak. 1300 yani. Şu anda etkili olmaz. Mr. 1542. Spike 16 15.600. Vay anasını. O kadar var mı? Spike. Amber'ınki kötü. Şey yapmıyor yani. Bu arada gençler aksesuarlar sıra sıra gidiyor yani. Can can aksesuarı olanın 4 tane aşama var. Oralarda gösteriyorlar. İlk kazanan Spike oldu. Şu anlık birinciliği Shelly götürüyor. Brock geçemedi yani. İyi. Değil. Yani idare eder. Abi El Primo'nunki o kadar vuruyor mu? Hangi aksesuar bu be? Hangi aksesuarı? Penny'ki. Penny. Penny hile mi? Ha, Penny hile yapmıyor. Gönderebildiği kadar uzağa göndermeye çalışıyor. Penny kazanıyor. Yani %100. İzlemeye gerek yok da biz yine izleyelim. Penny kazandı bunu. Darryl. İyi gitti. Yani Carl.
Yani iyi de değil, kötü de değil. Ama bunlar nasıl bu kadar uzağa vurabiliyor? Vay vay. Ya çok uzağa gidemedi. Ama savaşta etkili. Mr. P'ninki. Ben Mr. P'ninkini anlamadım ya. Ha, Spike'ınki. Spike'ınki fazla gitmiyor. Abi en iyisi bence Penny. Vay. Colette. Evet, ikinci roundumuzun kazananı Penny oldu. Birincisi Spike, ikincisi Penny. Şimdi gitme hızları karşılaştırılacak. Aksesuarlar ne kadar uzağa götürebiliyor yani. Aksesuarlarıyla birlikte en uzağa giden. Yani bu mesafeyi en yakın zamanda tamamlayan. İyi. Güzel. Güzel geldi ama yani bence yeterli değil birincilikte kalmak için. Çok rakip var. Birincilikte kalamayacaklar bence. Shelly ile Brock. Mesela like atmayı unutmayın. Çünkü videoyu 4. çekişim herhalde. Bir bildirim geliyor. Bir video yanlış çekiyorum falan. Çok uğraştım yani. Bir like atın lütfen. 8 bit birinci mi oldu? Şu anda ben şokum yani. 8 bit nasıl birinci oldu? Carl Zeki yanlış dedim. Birinci yine. Abi hani %100 birinci yani bunu kullanırsanız. Bu aksesuar varsa 7 saniye yani. Tamam, çok TikTok yapıldı Nani'nin şeyle, aksesuarıyla. Nani'nin kendisiyle de. Hop 12. Yeterli değil yani. Düşük. İyi ama yani düşük. Niye koydunuz ki Amber'ı yani? Saçma değil mi? Amber'ın şeyi hızlandırmıyor ki. Ya birinciliği, ikinciliği, üçüncülüğü paylaşınca çok komik fotoğraflar çıkıyor ortaya ya. Mesela üçüncülük. Gale kötüsün. Gençler üçüncü testimizi Nani kazandı. Ve gençler sonuncu test. Sağlık testi bu. Gençler like atmayı unutmayın. Çünkü ben videoyu yani üçüncü çekişim, dördüncü, yani dördüncü çekişim falan yani. Kimin kazanacağını biliyorum. 30 saniye. Bayağı iyi ya.
Ha, Barley kazanamaz çünkü tamam aksesuarı güzel can veriyor da yani kendisinin canı az olduğu için dayanabileceğini fazla zannetmiyorum. Ama ben de yine iyi geldi yani. Ama 30 saniye yapması lazım. 29 saniye. Bu robot mu az vuruyor? Karakterlerin mi canı çok ya? Evet yine. Birinciliği aldı. Poco. Mantıklı aslında yaptığı hareket Pam için. Yani mantıklı. Abone olmayı unutma. Evet güzel. Bence Pam alır gibi ya. Pam alamaz. Aldı. 3 saliseyle aldı birinciliği. Şu anda hayretteyim. Saliselerle yarışıyorlar. 3 salise. Arkadaşlar bunun yani oyuncuyla da alakası var yani. Sadece karakterle alakası yok yani. Oyuncu geç davranırsa o da saniyesini düşürebilir. Bir iki saniye bile çok önem taşıyor yani bu maçlarda, deneylerde. Şimdi Sprout'a geçtik. Birinci Bibi aldı birinciliği. Evet. Ve son. Kime ne girsek veremeyecek ha. Evet alamaz ya. 28 saniye yani. Crow sondan birinci olur abi. Sondan birinci ama. Canı az ama çünkü. Canı çok az. 12. Sondan birincilik. Bir dakika. Gençler kazanan son karakterimiz Sandy olacak. %1 milyon Sandy kazanacak. Çünkü Sandy'nin aksesuarı full bir şekilde canını fullüyor. Uyutuyor yani. <laughs> Onun gibi bir şeydi. Durduğu yerde bir anda canı kendine basıyor yani. Dediğim gibi Sandy son karakter ve kazanan. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten çok emek var bu videoda. Dördüncü çekişim falan yani. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. 5 like ya da 20 izlenme gelirse ikinci serisi gelecek. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Yorumlara ben belirteceğim kimin kazandığını.